Upset aşırı KDA player hissi veriyor. Valla ben de emin olamasam da izlediğim kadarıyla harbiden KDA'yı önemsiyor. KDA player demem ama takım için kendi kellesini ortaya atacak bir adam karakteri değil gibi o birazcık. Her türlü bir kendini koruyor yani. İyi gözükme gibi bir endişesi var diye düşünüyorum. İzlediğim oyuncu da pek sevmem ben onu mesela. Rekkles'ınki daha fazla bak. Rekkles KDA tamam, KDA player'lığı yaptığı da olurdu. Daha pasif bir oyun oynar belki. Ama adamda direkt şey vardı ya, iyi bir oyun bilgisi vardı. Leadliyordu takımı. Ben Rekkles'ın side laner oynadığı zamanları hatırlıyorum. Adam şey diyordu. Ya benim mid laner'ım yetenekli çocuk ama side lane'e gittiğinde ne yapacağını bilmiyor. O yüzden ben de Tristana pickliyorum bot lane'de. Side lane'e gidiyorum diyor. Tristana'nın birebiri iyi ya. Adam Tristana'ı alıp mesela Borklu bir build gidip side lane'e gidiyordu map'i oynayabilmek adına. O adam daha özel bir oyuncuydu yani. Düz bir KDA player değildi. Takımının ne yapıp ne yapamayacağını biliyordu. Ona göre uyum sağlıyordu adam. İyi bir özelliktir. Kupa kazandıran bir özelliktir. Mid Ezreal, Vi'ları var. Kendimi korumak için Xayah alabilirim. Xayah bana rahatlık verir ama matchup'ım kötü. Ashe utility görevini üstlenelim bence. Jungle'da iyi bir carry'miz var. Kendimizi biraz feda edebiliriz. Kraken PD tarzında bir şeyler gitmeliyim. Leon alacaksa arındır tutmalıyım. Abi sen nerelisin? Ben İstanbul doğma büyüme ama origin Kastamonu. Türk Kastamonu. Aa, Foot'un support'u var yanında. Lospa. Hiç oynamadım bu adamla. Şu herif çok fena bir Vayne top oyuncusuydu. Bayağıdır gelmiyordu oyunlarıma. Bakalım ne yapıyor. O adamın kaybettiğini pek görmüyorum. Sarıya karşı Ghost'u bırakmış ama Ghost nerf yedi diye Ghost'u bıraktı mı adam gerçekten? Darius'a karşı da iyi olurdu. Resolve'lu falan oynuyor bir de. Farklı bir build. Bork mork gider belki. O adamın sevdiği build yok artık. Güzel kontrol. Orayı wardladılar. Orayı wardlamaları lazımdı. Tamam, abartmaya gerek yok. Daha erken ileri çıkmalıydım. Bir hata yaptım orada. Şunların XP'ni vermesem bir tanesini iyi olur. Ward'u kırdın mı reis? Adamı ne boğuyorum oğlum lan?
Harbi dive'lık oldular. Ananı sikeyim. Evet. Güzel. Eşimiz paslanmıyor ya. Daha iyi oynayabilirdik sanki. Ben Jinx'e daha erken vurabilirim. Karthus daha erken kuleyi resetleyebilir. Falan filan. Ne çok gank atıyor lan bizim Karthus. Hadi. Hadi. Hadi bir kere ölsün o adam. Ah, misclick attı. Öldüremedi o yüzden. Güzel güzel, koca bir wave kaybetti. Abo. Bot side kamplarını alabildi mi bu adam? Şöyle attık. Böyle şişman bir wave varken gidebilir miyim buraya? Crab de var. Onun yerine ne yapalım biliyor musun? Şunu patlatalım. Adamlar kullanmasın, ward'u kırmasın bizim. Sonra hemen wave'i kırpalım. Bu adam kötü wave kullanıyor şu an. Bariyeri var, onu unutmayacağız. Nah.
Our strife continues.
Biraz önde pozisyon alabiliriz ama ward mu diyorsun? Güzel. Wave büyütüyoruz. Bence buna bakmamız lazım ileride. İşte bundan korkuyordum. Grubs'ı alalım bari. Bence burayı pushlayalım. Grubs'a mı gidiyor Karthus? Yok, daha bot side'ı farmlayacak. Braum'u yollayabiliriz belki.
All I need to achieve the impossible.
Gel mi de yürüyelim. Grub'ları secure'leyelim. Bunu öldürelim. Ölsün o çocuk.
Biraz uzatacak muhabbeti ama öldürebilmeliyiz. Baksana abi nasıl çaresiz yani. Nasıl çaresiz bot lane'deki bu kontrole karşı. Böyle bir lane kontrolü mü var? Her yerdeler.
Humanity.
Freezelemeyin oğlum, ben size freezeleyebilirsiniz dedim mi bu lane'i? Zın. Zın zın. Ah. Right upside. Let's get some beleş plates. Sakin, onları harcama. Dive'da lazım onlar. Bariyeri var bu adamın. Yapabilir miyiz acaba?
My humanity.
Sen base atabilirsin bence. Tamam, buraya da yardım o zaman. Bravo. Sen adamsın ya. Kim shutdown verdi bizde? Mid lane mi öldü birebir? Sıkıntı.
Strong.
Aynen, Foot'un supu. Foot Lospa. Foot'un AD carry kimdi? Skort. Hatırladım. Peki iyi gitmiyorlardı sanki. Pek izlediğimi söyleyemem, çok dikkatli izlediğimi.
Philosophy
Ama sıkıntılı gözüküyorlardı. Bir anda pushluyorum burayı o zaman. Güzel. Mark. Aa, çok kötüyüm ya. İyi, en azından alan damage vurdu Error. Bir tur daha oynayabiliriz. Cık, çok trolledim.
Nasıl çıldırttım çocuğu. Ama ölmüyorlar niyeyse. Niye ölmüyorlar? Ya yapma be. Mid lane ölme oğlum artık. Püh! Daha erken şey yapmam lazım. Arrow atmam lazım. Niye tutuyorum? Misclick atmamam lazım. Mouse kontrolünden gittik yine. Abi senin Q gıdıklıyor. Kardeşim Leona tank bir şampiyon ya maalesef. O yüzden de muhtemelen hep first pick gidiyor işte. Ah! Güzel.
The source of An enemy has
O Katarina bize bayağı bir bela olacak gibi ama. Lich Bane falan almış. Adam kitapla oynuyordu bok gibi bir matchup'ta. Braum'u bekleyip dive atabiliriz. Yürü yürü yürü. Gelmiyor mu? Dive'a. Bariyeri falan yok bunun. Bitches. Bence base atabiliriz. Güzel Kraken var, biraz daha vururuz. Oktan taraf ben fed'im. Neyse ki Karthus da fed. Sırf ben fed olursam kötü, Vi bana R basar. Tek adamın fed olmaması lazım. Hadi bakalım. Eyvah. Bakkala yolladılar çocuğu. Senin niye Kraken'in var lan? Eziyorum seni bütün gün.
An enemy has
O adam bırakıp mid'e geçiyor. Botu alalım. Katarina'nın TP'si varsa zor olabilir. Arkama TP atarsa ölüyorum.
destroyed.
Her yere baktım. Base'den yürüyeceğim. Bir wave durabilirsin aslında. Şunu kaptık mı acaba?
Little pretty.
Mid'deki adam kayıp. Bottaki adam pardon. Şuraya bir yalancı ping atayım. Top'a bir arrow denemek istiyorum aslında. Adam ileri gitti ama. Çok yalancı bir denemeydi ya. İnanmadım. İnanman lazım böyle şeyleri atarken. Ben base attım. Bottaki öldü, shutdown verdi. Katarina bayağı büyüdü. Bana shield bow gibi bir şey lazım sanırım.
Is freedom for us all.
Vay, ulti attı Karthus'a. Bravo.
Memories are more than ones and zeros.
Rift'e başlayabilir miyim ya? Bence Braum'la ikimiz alalım en kötü. Sonra da Braum'a vereyim. Ben süremem bunu. Bunun damage'ını dodge'lamak gibi bir şey var mı? Ah. Denesek mi burayı? Ah be. Ah, plantlerinize sokayım ya.
The goal is more than
Oyun ne kadar zor.
Recon initiated.
<laughs> Fena. Bir wave daha alacağım midden.
Freedom is ours.
Sonra Drake alalım. Stackleyemememiz çok kötü ama. Go. Leona'yı öldü ha adam. Flash da kaybettim. Top'taki objektif gidiyor. Canını göremiyor.
Join the resistance. Resistance is not futile.
Onu çalımıza doğru çekebiliriz belki. Ah, vurmasa mıydım? Olay ne? Abi fena yoruluyorum ama ya. Bir wave daha alalım. Ya biz çok random ölüyoruz ya. Ölmeyelim abi artık. Rotate atamıyorum yani.
To oneself.
Ha, 20'de almak istedi çocuk. Anlayamadım ya. O yüzden şey yapayım. O biraz problem oldu.
Dönmedik mi? Vi çalmayacak mı burayı? Ne, önüme kill düşüyor. Baron'a başlamak mıymış olay? Jinx'e nasıl dönmeyiz ya? Adamın cleanse'i yok, bir şey yok. Ben bir çıkayım ya. Böyle bir zonlayalım adamı. Buna da bir tane vur. Onu mid'e sürebiliyor mu? Top'ta olması iyiydi ama süresi bitiyordu herhalde. Tam baron sonrası açtık. Sol side'ı alıyorum. Sağa ping atıyorum. Fight'ı kazanamaz mısınız? Bayağı bir şey kullandılar. Ezreal. Let's go şu. Bence iyi. Buradan bayağı bir şey alabilmeliyiz. Bravo. Benim dikkat etmem lazım muhtemelen ama. Flashsizken. Darius'u bir de aklımda tutmam lazım. Darius'un karşısında kimse olmadığı için benim engage yememem lazım. Benim hatam normalde ama güçlüyüz. Arrow da ya çok yalan. Bu oyun Arrow'larım çok yalancı Arrow'lar. Hiç inanılacak Arrow'lar değil yani. Mid'den minyonlara gözüke gözüke atıyorum hani Arrow'u. Dodge'laması çok kolay. Güzel ama bir inhib, ikinci tower. Şöyle bir vision vereceğim sana. Görüyorsun adamı.
Humanity isn't a defect.
3 kişi top. Çık bakalım. Alabiliyorsun değil mi Drake? Arındır yok.
My
Peki. Katarina oynamak isteyecek. Shield Bob'um var. Botun ilerlemesini beklememiz lazım ve Karthus ultisini beklememiz lazım. Karthus ultisini beklememiz lazım değil de.
Their
En azından karşısına biri gitsin.
Tamam. Gelin. Güzel. Tebrikler takıma da. Of, support bulunca ne güzel gidiyor oyun abi işte. Güzel bir laning. Direkt çalıları aktif kullanış. Bir level'da bitirdik yani. Adamlar noob'du tabii. Adamlar hani çok iyi değildi. Özellikle AD carry'nin çalı trade'lerini yememesi lazım. Damage vurmamışım çünkü yani wave'i pushluyorum. Side'da biri ölüyor. Rotate atamıyorum. Çoğu zaman damage vuramadım. Fight yoktu etrafımda sanki. Ben yürüyünce kaçıyorlar. Wave'i pushluyorum, biri ölüyor. Ama şeyi verdik yani. Botu direkt deşip bütün map'e yayıldık. Bayağı yardımcı olduk bence, temizdi. Arrow'lar temiz değildi. <laughs> Olsun.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.